Anam kafama niye vurdun ya? Hayır, sopayla kafama niye vurdun? Allah'ım şuradan bir kalkabilirsem ben size göstereceğim de. Neyse kardeşlerim, siz videomuzu beğenip güzel güzel yorumlar yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Ben şuradan bir kalkayım. Bana saldıranların hepsine tek tek ifadesini alacağım. Kardeşim burada bildiğin vücut geliştirme yeri falan var mı? Böyle bir kendimi geliştirsem bir şey yapacağım. Anam bunlar gene geliyor ya. Benim acilen spor salonu bulup kendimi geliştirmem lazım. Nerede ama spor salonu? Oo, şu boya, şu posa, şu endama bakın. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Şimdi peşimde birileri var. Anam geliyor. Bir, bir yardımcı olsan diyorum da kardeşim bir dakika. Lan niye vurup duruyorsun? Allah! Yok yok, kimseden yardım beklemek gerekmiyor. Benim en acilinden bir spor salonuna yazılmam lazım. Buradan daha kaliteli bir spor salonu bulmam lazım. Hah, işte aradığım yer burası. Ablacığım beni hemen kaydedin hemen. Bak peşimdeler abla. Anam insan bir haber verirdi ya. Neyse biraz şurada yatayım, belki gider, ölü taklidi yapmak en iyisi. Anam abicim sen buranın sahibisin. Lan ne vuruyorsun Allah. Kafamı çarptım galiba. Anam bu hakikaten de böyle olmayacak ya. Ben kendimi nerede geliştireceğim? Lan bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Ben niye uğraşıyorum ki? Bir spor salonu açayım, hem para kazanayım hem kendimi geliştireyim.
നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കണ്ടട് പലയേറ് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി.
Hay maşallah ya. İlk müşterim de ne kadar böyle candan içten çalışıyor. Çalış çalış, kendini geliştir. Evet şimdi şöyle etrafımızı çevire çevirecektik. Etra lan lan bu duvar duvar yarım kalmış. Ustam duvar yarım kalmış.
Oh, hell no!
Anam ikinci müşterim de geldi ya. Var ya spor salonuma rağbet süper ya. Var ya burayı geliştireceğim. Kendimi de geliştireceğim. Daha sonra yarım kalmış bazı işlerim var, onları halledeceğim.
Var ya kendimi mükemmel hissediyorum ya. Şu anda birileriyle hesaplaşma vakti. Anam aradığım da buradaymış. Kardeşim bir bakar mısın? Şimdi direğin oraya falan saklanma. Bir saniye. Şöyle kendimi hazırlayayım. Gel bakayım sen buraya. Sen bana demin sopayla mı vurmuştun? Nereye kaçıyorsun? Gelsene. Yazık ya. Kaçacağını zannediyor ama ben onu sıkıştırırım. Daha çok işim var ya. Şuraları biraz daha geliştirmem lazım. Anam abla abla selamun aleyküm, hoş geldin. Şu an için bayanlar salonu kapalı ama ileride açacağız. Anam abla nereye gittin ya? Senin için bir kontenjan ayırırdık. Kardeşim o halterle de fazla oynayıp durma artık. Bak bak nasıl da sinsi sinsi geliyor. Sen ne yarım kalan şu hesabımızı tamamlayalım artık. Kaçma kardeşim kaçma. Bak aparkat maparkat her şeyi öğrendim. Var ya acayip geliştiriyorum kendimi, zaten spor salonunda geliştiriyorum. Dur bekle, son vuruşta yapayım. Tamam gitti. Evet şu anda yerden kalkamaz hale geldi. Neyse hemen idmana devam kardeşlerim. Sokaktayız mokaktayız diye düşünmüyoruz. Hemen idmanımızı yapıyoruz. Sakın ha bırakmak yok idmanı.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Evet spor salonum daha da gelişiyor. Var ya müşterilerim de akın akın. Abla senin seviye atlaman lazım.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hay maşallah ya abla, sen bildiğin dumbbell'ı ayaklarınla tut. Var ya sen doğuştan sporcusun yani. Anam bir davet geldi, kabul ettim. Nereye düştüm kardeşim, niye koşup duruyorsun oraya, dur bek. Onu ben alacaktım ya. Niye çağırdın beni buraya kardeşim? Bir dakika dur. Lan oğlum şu eldivenlerimi bir giyeyim sana ben göstereceğim. Bir dakika, madem çağırdın, madem boks istiyorsun tamam ama kaçma kaçma lütfen. Kardeşim ama bunu sen istedin, benim yapacağım bir şey yok yani. Nasıl eldivenler de yakışmış değil mi kardeşlerim? Anam bir şeyin de suyunu çıkarmayın ya ablacığım, bak sakin yapacaksın, bu kadar abanma bak, ben söylüyorum bunu.
Abla sen ne kadar da spora aç bir şeymişsin ya. Bildiğin şu anda var ya havada duruyorsun. Nirvana'ya mı ulaştın acaba? Anam burada bir Rebirth Master falan var diyorlar. Master'mış, beni master yapacakmış. Neredesin kardeşim, sen misin o? Ha tamam kardeşim, master yap beni, ödül mü vereceksin, ne, ne yazıyor orada? Tamam ben okumam, sen yap beni. Evet master'ım şu anda. Şu anda master. Şu anda çok kaz... Lan hiçbir şey olmadı. E ne oldu? Ben bunu kaldırabil... Lan bunu kaldırıyordum zaten daha önce. Evet gösterdim de. Böyle bir şey yok. E başka bir şey mi yapacağız? Ne? Bu master ne oluyor kardeşim? Evet bunu da kaldırıyorum. Biraz zorlandım ama kaldırıyorum yani. Allah'ım yoksa bunu mu kaldıracaktım? Ne olacak ben bilmiyorum ki neden? Lan oğlum sizin yapacağınız şey master falan diyorsunuz. E o hiçbir şey olmadı ki. Evet kardeşlerim, işler iyice açıldı. Resepsiyonist aldım ya, yetişemiyorum artık var ya. Kızım bakayım nasıl, iyi çalışıyor musun? Ne yapıyorsun bilgisayarda öyle devamlı bakıyorsun bir şeyler ya, lan bir dakika. Kızım bilgisayar niye böyle kızım, soruyorum sana. Lan ben sana o kadar parayı bilgisayarda Roblox oynama diye mi verdim ya? Lan zaten sandalyeye de sığmıyorsun. Yürü kalk git biraz spor yap, öyle gel buraya.
Evet gençler, Obi bugün spor salonu açtı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek verirseniz çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoda tıklayıp izlemeyi unutmayın. Ayrıca spor salonuma herkesi bekliyorum. Lan nereye düştüm ben, niye koşuyoruz böyle? Ab Lan kardeşim sen mi çağırdın beni? Bir dakika dur, şöyle eldivenlerimi bir lan sana eldivenlerimi takayım diyorum. Şimdi görürsün sen.